Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını setinden yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, setten gelen kamera arkası paylaşımlardan da göründüğü üzere Yalı'da cinsiyet partisi düzenleniyor. Yalı'ya mavi ve pembe balonlar götürüldü. İşte bu görüntüler sevenlerin kamerasına yansıdı. Bildiğiniz üzere fanlar yalı önünde nöbet tutuyor. İşte bu görüntüler hemen paylaşılınca ben de sizlere iletmek istedim. Cinsiyet Partisi'nin ise kimin için düzenlendiği bilinmiyor. Orhan'ın bebeği için de olabilir, Kazım'ın da. Eğer sizler de yeniliklerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.